Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün orkidelerle ilgili kısacık bir video hazırlamak istedim. Siz sevgili değerli arkadaşlarım için. Arkadaşlar, bugün orkidelerimin bakımlarıyla ilgili sizlere birazcık bahsetmek istiyorum. Ben neler yapıyorum. Öncelikle sizlere bir tavsiyem var. Şöyle, bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sizler orkidelerinize tarçınlı su veriyor musunuz? Lütfen bunu yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü ben biliyorsunuz orkideme tarçınlı su vermiştim. Denemiştim bunu daha önce. Orkidem neredeyse ölmüştü arkadaşlar. Sadece kökü kalmıştı. Yaprakları kurumuş, sararmış, solmuş, dökülmüştü. Şimdi o orkidem bu arkadaşlar. Çok şükür canlandı. Gördüğünüz gibi yeni yeni minik minik yapraklar vermeye başladı. Kökleri de sağlam. Tarçınlı su verdiğim zaman orkidemi öldürdü arkadaşlar. O yüzden ben tavsiye etmiyorum. Ama merak ediyorum. Sizler tarçınlı su veriyor musunuz orkidelerinize? Ben orkidelerime ne yapıyorum? Öncelikle orkidelerim gördüğünüz gibi pıtır pıtır açtılar arkadaşlar. Maşallah. Orkidelerim hep evin içerisinde aynı yerde tutmaya özen gösteriyorum. Bir masam var pencere önünde. Orada duruyorlar. Gün ışığı aldırıyorum. Penceremi açıp, perdemi açıp oradan gün ışığı aldırıyorum arkadaşlar. Haftada bir kere su veriyorum. Ve orkidemin yapraklarını temizliyorum. Gerekirse nemli bez ile ya da su ile normal yıkıyorum arkadaşlar. Ama yıkadıktan sonra üzerlerini hafifçe kuruluyorum. Yapraklarında sular kalmasın diye. Yani genel olarak orkide yaprakları yıkanabiliyor kurulandığı sürece. Orkide toprağı, orkide saksısı olması önemli. Ayrıca orkideme verdiğim en çok ve en etkili vitamin haşlanmış yumurtanın kabukları ve suyu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu orkidelerime ayda 2 ayda bir mutlaka kabuklarıyla beraber veriyorum. Zaten bu tarçın orkidemi kuruttuğu zaman bunu haşlanmış yumurtanın kabuğu suyu ile böyle canlandı arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Sizlere orkideler için tavsiye edebileceğim en etkili vitamin yumurtanın kabuğunun suyudur arkadaşlar. Nasıl oluyor bu diyeceksiniz belki de. Haşlıyoruz yumurtayı, normal evde hepimiz yumurta haşlıyoruz kahvaltıda falan. Onun suyunu soğuduktan sonra